Çin'de yapılan zulüm dozu arttırılmış bir zulüm. Bunu niye yapıyorlar? Bir, ırkçılıklarından yapıyorlar tabii. Müslüman oldukları için yapıyorlar. Uygur toplumu Türk olan Orta Asya'ya dahil olduğu için yapıyorlar. Çin burada artık kendi içindeki son farklı renkleri de yok edip dünyaya öyle çıkmak istiyor. Kendi dillerinde Çin demiyorlar. Onlar Zhongguo diyorlar. Zhongguo merkezi krallık demek. Orta krallık. Dünyanın merkezi biziz diyor. Ülkenin adı bu. Orta krallık. Bunu diyen bir adam ikinciliğe razı olmaz. Bir devlet nasıl süper güç olur? Amerika, İngiltere, başka koloniler, sömürgelerdeki insanları, toprakları işleyerek bu gücü elde ettiler. Çin böyle bir dış sömürgesi yoktu. Kendi ülkesini sömürgeleştirdi. Evet, Çin meselesi esaslı bir mesele. Çin bugün dünyada ismi zikredilen birkaç süper güçten birisi. Süper güç anasından öyle doğmadı ama oldu. Olurken de aslında herkes farkındaydı. Yani doğuda, batıda herkes aslında Çin'in çok hızla ilk sıralara doğru gittiğini dünyada görüyordu. Biz de görüyorduk. Görmemek mümkün değil çünkü hemen siz gençlere dört tane şey anlatayım. Bir devlet nasıl süper güç olur? Nasıl dünyayı hakimiyetine alır? Tarihe bakarak söylüyoruz bunu. Genelde dört aşamadır. Birinci aşama o ülke üretimini arttırır. Eski dönemde nasıl arttırıyordu? İşte toprak işgal eder. Ne kadar çok toprak işgal ederse o kadar çok tarım arazisine sahip olur. O zaman sanayi yok. O topraklardan elde edilen mahsuller, onun üzerinden alınan vergiler o devleti gittikçe zenginleştirir. Ama içeride zenginleştirir önce. Birincisi üretim aşaması, üretimi çoğaltması. Çin bunu bin dokuz yüz yetmişlerin sonundan itibaren yapmaya başladı. Her alanda dünyada üretilen hemen hemen iğneden iplikten tutun uçağa kadar her şeyi belli bir planlamayla herkesin ona muhtaç olacağı şekilde üretmeye başladılar. Yani üretim aşamasında iç gelir, iç üretimi olabildiğince arttırıyor. İkinci aşama ticarileşme aşaması veya ticaret aşaması. E şimdi sen içeride çok ürettin. Ne yapmaya başlıyorsun? Kendi ihtiyacın çok üstünde üretildiği için alıyorsun onu dünyaya satmaya başlıyorsun. Bir süre sonra Çin de bunu yaptı. Batı pazarlarında gitgide birincil konuma geldi. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Çin'in bir numaralı ihracat yeri. Yani ürünlerini genelde Amerika Birleşik Devletleri'ne satıyor. Bir numara. İkinci numara Avrupa Birliği vesaire. Yani bütün Batı elimizde tuttuğumuz telefonlardan düşünün süpürgelere kadar Çin'e şu anda muhtaç. Neden? Ucuz üretiyor, bol miktarda üretiyor ve çok hızlı bir şekilde size ulaştırabiliyor. Bu üçünü ne üzerine yaptı biliyor musunuz? Hem üretimini artırması hem ticarette dünyada belli bir yere gelmesi. Amerika, İngiltere, daha önceki dünyaya hükmeden devletler başka koloniler, sömürgelerdeki insanları, toprakları işleyerek bu gücü elde ettiler. Yani üretimi öyle arttırdılar. İşte zenci köleleri kullandılar. İnsanlar Hindistan'ı, işte İngiltere, Doğu Afrika'yı, Güney Afrika'yı tamamıyla sömürgeleştirerek oradan bedava neredeyse işçi masrafıyla, maliyetiyle bu işi hallettiler. Çin böyle bir dış sömürgesi yoktu. Kendi ülkesini sömürgeleştirdi. <laughs> Çin iç sömürgeleştirme yaptı. Dolayısıyla kendi halkını işte aynen Amerika'daki zenci köleler gibi o hale getirdi. O yüzden o insanlar günde on sekiz saat çalışan, evine bile gidemeyen, merdiven altında üretim, merdiven altında yatan böyle sefil bir üretim kitlesi ortaya çıktı. Yani Çin'in de öyle üretiminin artması böyle çok insani şartlarla efendim çok birbirine insanlar hürmet ederek falan yapılmış değil. Batılılar bu işi nasıl diğer ırktan olan insanları köleleştirerek yapıyorlarsa onlar da kendi insanlarını köleleştirerek bunu yaptılar. Bu bir. Ticarileşti. Mallarını dünyaya satıyor. Şu anda birçok piyasada belirleyici konumda. Her yerde Çin malı var. İkinci aşama bu. Peki ticareti çok yapıyorsun. Her yere satıyorsun. İhracatın müthiş miktarlar. Buradan elde ettiğin parayı ne yapacaksın? Tamam, bir kısmını yeniden yeni şeyler üretmek veya genişletmek için kullanıyorsun. Fakat burada bir artı değer ortaya çıkıyor. Yani o sermayeyi ne yapmak lazım? Üçüncü aşamada işte finans aşaması. Yani paran, biriktirdiğin paran belli bir aşamaya geldiği zaman bir banka finans mekanizmasını aktarman lazım. Bunu daha önce Roma'da yaptı, İngiltere yaptı. Mesela Bank of London'ın kurulması, Bank of England'ın kurulması pardon, Londra borsasının kurulması, aşamaları hep sömürgeciliğin, elde edilen gelirlerin belli bir düzeye ulaştıktan sonra bunu biz artık ihtiyaç yok. Biz bunu ne yapalım? E, elimizde bir kuvvet olarak finans da dursun. Peki o finansı nerede kullanıyor? Kredi vermede kullanıyor. Ne için? Diğer devletleri, diğer dünyanın büyük şirketlerini her yerde krediler veriyor. İşte uygun şartlı denilen krediler verdiği için o ülkelerde işte Amerikalılar asırlardır e, bizi böyle yemledi, İngilizler şöyle yemledi. E şimdi Çin veriyor ucuz para göreceli olarak, biz de onu alalım diyorlar. Dolayısıyla Çin'in üçüncü aşaması diğer büyük güçler gibi finans aşaması oldu. Bunda aslında bir yeri hazır buldu. Neydi o? Hong Kong. Hong Kong zaten dünyadaki çok önemli birkaç finans merkezinden birisi. İngilizlerin sömürge birikimini Asya'da tutan yerlerden birisi. Diğeri de Singapur'dur. Singapur ve Hong Kong hala İngiltere'nin, İngiliz sermayesinin ve büyük bir kısmı Yahudi sermayesinin odaklandığı yerlerdir. Çin bin dokuz yüz doksan yedi yılında Hong Kong'u İngiltere'den devralarak aslında hazır bir finans merkezine de erişmiş oldu. Dolayısıyla üçüncü aşamayı da gerçekleştirdi. Ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında Hong Kong'un devrinden sonra bir yazı yazmıştım Yeni Şafak'ta. Neden Çin asrı geliyor onu anlatmıştım bu dört aşama üzerinden. E peki dördüncü aşama ne? Tamam. Ürettin, çok ürettin, çok ürettikten sonra çok sattın, çok sattın, çok kazandın, çok kazandığını aldın bir banka, bir finans sistemine koydun. Oradan da Ülkeleri bağlamada, şirketleri bağlamada kullanıyorsun o gücünü, finans gücünü. Aynen İngiltere gibi, Amerika gibi, Fransa gibi. Peki dördüncü aşama ne? Dördüncü aşama artık elin çok kuvvetli. Ne yapmaya başlıyorsun? Dünya olayları üzerinde söz söylemeye başlıyorsun. Dördüncü aşama siyaset aşaması. Yani dünya siyasetine giriyorsun. Şu ana kadar Çin, işte son bu Rusya-Ukrayna meselesi hariç tutulursa bu konuda dikkat ederseniz hep alttan alta gider. Çok öyle ortalıkta konuşmaz. Birkaç tane kendi bölgesindeki olay, işte Hong Kong olayı, Tayvan olayı, o konularda arada bir ses çıkarır. Onun haricinde Uyaroğlu gibi gider. Halbuki e, alttan alta onların da tabii yaptıkları şeyler var. Dolayısıyla Çin'in takip ettiği strateji aslında daha önce Batılıların dünyayı sömürmede, dünyayı kontrol etmede hala kurulan düzenin aşamaları. Çin'in e, Tayvan'la olan ilişkisi aslında İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve sonrasındaki olaylarla ilgili. Çin e, kısa tarihini bilmek gerekiyor. Hemen onu da kısaca verelim. Bir kere Çin az bilinen bir yer. Halbuki dünyadaki en kadim birkaç ana medeniyetten birisidir. Biz e, diyeceksiniz ki hocam biz kendimizi biliyor muyuz ki? E, bir de Çin'e bakacağız, ona bakacağız. E, aynen öyle. Fakat bu Çin konusunu çok ciddi öğrenmek lazım. Çin dünyadaki pek çok yeniliğin şu anda herkesin hayatının parçası haline gelmiş. Çaydan tutun dondurmaya kadar, kağıttan tutun baruta kadar pek çok şeyin icat edildiği, üretildiği yerdir. Başka ilginç bir şey daha söyleyeyim. Bizde K P S S, yani devlete giriş sınavı, merkezi sınav, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk defa uygulandı merkezi bir sınav. İnsanlar giriyorlar, şu anda da devam ediyor. Devlete o şekilde puanlar işte tutanlar, şunlar bunlar giriyorlar. Ama biliyor musunuz Çin bunu iki bin yıldır uyguluyordu. <laughs> Yani dünyada ilk K P S S'yi yapan Çin'dir. Çinlilerin inanılmaz buluşları vardır. Ben bürokrasi dersinde onu anlatıyorum. Bir örnek daha vereyim mesela. Çin'in nasıl bir e, tarihi olarak yeri olduğuna dair. Amerika Birleşik Devletleri'nin bugünkü bürokrasisi bin sekiz yüz altmış beş altmış altıda şekilleniyor. Bir komisyon kuruyorlar. Diyorlar ki ya biz artık yeni bir devlet olalım, dünyaya açılalım. O güne kadar böyle kendi işlerinde kapalı. Bugünkü Amerika'nın başladığı nokta orası. Diyorlar ki bizim dünyaya açılan bir devlet olmamız için devlet yönetimimizi de değiştirmemiz lazım. Peki nasıl bir devlet yönetimi yapalım? Üç tane ülkenin örneğini inceliyorlar. Üç ülkeden bir şeyler alarak kendileri bir sentez yapıyorlar ve bugünkü bürokrasi sistemini kuruyorlar. Hangi üç ülke? Ben bürokrasi derslerimde üniversitede talebelere bunu sorardım. Hangi üç ülke olabilir? Birini genelde biliyorlardı. İngiltere diyorlardı. Doğru, çünkü Amerika Birleşik Devletleri İngiltere'nin çocuğu. Peki diğer ikisi? Diğer ikisini asla bilemiyorlardı çocuklar. Çünkü kafalarımız öyle yıkanmış ki yani Batı dışında önemli olan, yeri olan bir şey olduğuna ihtimal bile veremiyoruz. Diyordum ki ikincisi Çin. Üçüncüsü ne diyordum? Onu da bil.
Osmanlı. Üç sistemi inceleyerek bugünkü sistemi kuruyorlar. Çünkü bu üçü de liyakat üzerine olan sistemler belli aşamalarda, belli dönemlerde. Dolayısıyla Çin'in yeri çok sağlam. Aslında Müslümanlar açısından da Çin'in çok önemli bir yeri var. Çünkü mesela bir sahabe-i kiram efendimiz Çin'de türbesi var. Çinli Müslümanlar var. Uygur Müslümanlar var tabii ki. Uygur Türkleri var. Yani Çin dediğiniz e, ülke aslında yekpare bir ülke değil. Nüfus olarak da hatta diller açısından da öyle büyük bir e, bütünlüğü yok. Fakat bunu nasıl tutuyor? Demir yumrukla. Yani kapitalizme geçer gibi yaptı. Fakat kapitalizmin sadece menfaat kısmını aldı, haklar kısmını almadı. Onu kullanmıyor şu anda. Yani insanların, vatandaşların öyle bir demokrasi, insan hakları gibi bir şeyleri yok. Peki Batı'da var mı? E Batı'da günlük hayatta var. İkilikler yok mu? Münafıklıklar sonsuz var. Ama burada ona bile müsaade edilmiyor. Yani münafıklığı o konuda bile yapmıyorlar. Dolayısıyla Çin'in bir kere böyle bir ülke olduğunu bilmemiz lazım. Çin çok kadim bir medeniyet. Ama Çin'in aynı zamanda bir İngiltere'nin sömürgesi olduğunu da bilmek lazım. Ne zaman? Tabii bin sekiz yüzlerin sonunda iki tane Afyon Savaşı var. Bakın Batı'yı hatırlamak istiyorsanız, Batı'nın gerçek yüzünü bilmek istiyorsanız hatırlamanız gereken noktalardan birisi bu. İngiltere Çin'i sömürgeleştirmek için oraya afyon satıyordu. Afyon yani uyuşturucu. Çin halkını bu şekilde uyuşturucuya alıştırdılar. Ve daha sonra Çin yönetimi afyonu yasakladığı zaman krallık o dönemde Çin'e savaş açtılar. Bu savaşların resmi ismi Opium War, yani afyon savaşları. Ne üzerine yapılmış? İçeceksiniz, kafayı çekeceksiniz. Kim diyor bunu? Çok medeni, çok ileri, çok demokratik İngiltere <laughs> diyor. Kime diyor? Dünyanın ta öbür tarafındaki Çin'e diyor. Dolayısıyla Çin'in tarihinde aynı zamanda bir yerde İngiltere'nin bu sömürgeleştirme gayreti, öbür yerde Japonya'nın işgali, öbür yerde Rusya ile yaptıkları savaş. Bunların hepsinin yeri var. Dolayısıyla onların psikolojisinde yani asırlık böyle binlerce yıllık bir krallığın gelip kaç tane devletin işgaline uğraması büyük bir travma olarak yer alıyor. O yüzden İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Çinliler Sovyetler Birliği modelinde bir komünist devlet kurdular. Halkı zapturapt altına aldılar. Hiçbir hak hukuk yok. On milyonlarca insan öldürdüler kendi halklarından. Ve bu aşamada da Tayvan aslında Chiang Kai-shek'in, yani asıl İkinci Dünya Savaşı öncesindeki milliyetçi lider diyelim, onun sığındığı bir yer oldu. O günden beri Tayvan aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir sömürgesi. İşte bunların adını koymak lazım gençler. Çin'in çevresindeki pek çok ülkeyi Amerika sınır karakolu gibi onu kuşatmada kullanmıştır. Şu anda hala öyle. Mesela Güney Kore diyoruz. Güney Kore diye bir şey yok. Yani Güney Kore dediğiniz şey Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde olan bir yer. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde olan bir yer. Anayasası Amerika'ya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra teslim anlaşmasında belirlenmiş bir ülke Japonya hala. Kılını kıpırdatamaz Amerika'ya sormadan. Tayvan o şekilde. Yakın zamana kadar Filipinler, zaten Avustralya güneyinde. Bunlar büyük ülkeler. Ve şimdi Hindistan, yani yaklaşık doksanlı yılların ortasından beri Amerika Birleşik Devletleri Hindistan'ı Sovyetlerin, Rusya'nın kontrolünden aldı, kendi kontrolüne soktu. Ya Afganistan'ı işgal etmişti. Bu gibi noktalara baktığınız zaman, hatta şu anda Vietnam, <laughs> bir zamanlar Amerika'yı yenen Vietnam, Komünist Vietnam şu anda Amerika'nın yine oradaki kontrolünde olan bir devlet haline geldi. Şimdi bunlar karşılıklı bir oyun oynuyorlar. Çin'in kendi bölgesinde buranın patronu benim deme olayı başlar başlamaz Amerika Birleşik Devletleri bir takım kartlarını oynamaya başladı. Ama burada şunu hemen hatırlatayım. Çin kelimesi kendi dillerinde Çin demiyorlar. Onlar Zhongguo diyorlar. Zhongguo merkezi krallık demek. Orta kral. Dünyanın merkezi biziz diyorlar. Ülkenin adı bu. Orta kral. Bunu diyen bir adam ikinciliğe razı olmaz. Dünyanın merkezini kendisi koyar. Aynen bugünkü dünya haritaları gibi. O standart dünya haritaları merkezi neresidir? Londra'dır. Biz neye göre saatlerimizi ayarlıyoruz? Londra saatine göre. Bütün dünya. Dolayısıyla İngilizlerin on dokuzuncu yüzyılda yaptıklarını Çinliler ezeli yapmışlar zaten. Dünyanın merkezi biziz. Dolayısıyla bu iddialarını asla kaybetmediler. Bugünkü olaylara gelirsek buradan, bugünkü olay şöyle bir şey. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ı bir nevi Çin'e terk etti. Yani karadaki önemli bir karakolunu terk etti. Taliban'ın falan zaferi maferi, yani onlar alınıp satılan e, gruplar genelde. Dolayısıyla işte silahları kim verirse onunla çalışıyorlar. Bunlar dönem dönem oldu yani ta bin dokuz yüz yetmişlerdeki Rus işgalinden beri bu iş böyle. Peki Afganistan'ın önemi ne? Afganistan'da kardeşim öyle maden falan filan için gidilmiyor. Afganistan'ın stratejik bir önemi var. Stratejik önemi gerek Rusya gerekse Çin açısından Hint Okyanusu'na yakın olan bir yer. Amerika açısından Rusya'yı ve Afganistan'ı bu güneye doğru inmede tutulacak bir baraj. O yüzden tutulur. Ta İngilizler zamanında beri var. Yani Afganistan meselesi. Dolayısıyla son zamanda bu oldu. İkinci ne oldu? Çin Tayvan'ı tehdit etti. Ama Çin bu arada ilginç şeyler yapıyor tabii. Yani Çin hiç hiç durmuyor. Bir kere şu anda konuştuğumuz anda bile durmuyor. Asker hazırlıklarını yapıyor. Fazla konuşmuyor. Alttan alta götürüyor birçok şeyi. Onlardan birisi mesela Güney Çin Denizi'nde ada yapıyor. Denizin içine suni yapay adalar yapıyor. Bunlar askeri üsler. Yani uçakların inip kalkabileceği. Çin bir kere kendi sınırlarını Japonya, Kore bunların hepsini içerecek şekilde, Tayvan tabii ki. Yani bu Doğu Asya benden sorulur noktasına getirmek için ekonomisini kullanıyor, askeriyesini kullanıyor, rüşvetler veriyor, iktidarları değiştiriyor, alttan alta bir sürü grupları destekliyor. Bunların hepsini yapıyor. Sadece şu anda davulunu çalmıyor. Davul hazır bekliyor kenarda. Onun da vaktini kolluyor. Şu anda Rusya'nın Batı ile olan bu ayrışması Çin için aslında büyük bir avantaj. Yani Rusya'yı da daha çok yanına çekerek bir sonraki adımı atmada büyük bir avantaj elde etmiş oldu. Çin nihai olarak göreceğiz. Tayvan meselesi onlar açısından küçük bir mesele ama büyük bir mesele oluyor. Niye? Amerika diyor ki Tayvan'a dokunursan ben de bir şeyler yaparım. Aslında Çin'in ilk hedefi Amerika Birleşik Devletleri'nin oradaki ayağını kesmektir. Yani Pasifik'teki, Doğu Çin Denizi'ndeki Asya'ya giriş kapısında Amerika'yı dışarıda bırakmaktır. Bunun için çevredeki rejimler üzerinde oynuyor, yapay adalar yapıyor, askeriyesini ona göre hazırlıyor. Özellikle deniz kuvvetleri şeye göre zayıftır. Hava ve deniz kuvvetleri Amerika'ya göre oldukça zayıftır. Onları güçlendirmeye çalışıyor. Hatta biliyorsunuz çakma bir uçak gemisi bile yaptı. Çakma diyorum, küçümsemek için söylemiyorum. Bakın akıllarını nasıl kullanıyorlar. Bizim bu boğazdan da geçti o yaptıkları gemi. Ukrayna'da çok eski bir uçak gemisi vardı. Ukrayna'nın hatta tek uçak gemisiydi ama Sovyetler döneminden kalan, kullanılmıyordu. Çinliler onu satın aldılar abi. iki bin yılının başı falandı galiba. Niye aldı, aldılar? Efendim biz bunu dediler götüreceğiz. Çin'in işte bir kıyı şehrinde kumarhane, otel olarak kullanacağız. Bunu uygun bir fiyata aldılar. Bildiğiniz böyle eski püskü bir uçak gemisi. Onu bizim Boğaz'dan da geçirdiler. Hatta Boğaz'dan geçirirken o dönem haberler çıktı. İşte hani geçemeyecek, çok büyük bir şey çünkü. Hani köprülerin altından geçmesi falan filan büyük olay oldu. Türkiye pek buna yanaşmadı güvenlik açısından. Çin de o zaman dedi ki vallahi her sene biz size on bin tane, işte yüz bin tane, bir milyon tane Çinli turist göndereceğiz diyerek güya söz verip o dönemki hükümeti güya kandırdılar tabii. Kimse kimseyi kandırmıyor yani. Şimdi siyasette kimse kimseye kanmaz. Yani menfaati gereği öyle e, söyler. Neyse bizim bu boğazlardan da güzelce geçtiler abi. Götürdüler onu. Kendi tersanelerinde yepyeni bir uçak gemisi yaptılar. Şu anda sahip oldukları tek uçak gemisi bu. İkincisini de yapıyorlar. Uçak gemisi neden önemli? Uçak gemisi gezen bir hava üssüdür. Yani karada değildir, mobildir, hareketlidir. Savaşı kendi kıtanın, kendi e, ülkenin çok ötesine taşımanın, sınırlar ötesine taşımanın en önemli aracıdır. Ama bu konuda tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin çok gerisinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin yanlış bilmiyorsam yirmiye yakın uçak gemisi var ve şu anda dünyanın her yanında şu anda geziyorlar onlar. Akdeniz'de de var, Umman tarafında da var, efendim Hint Okyanusu'nda da var, Pasifik'te de var. Sürekli gezerler onlar, sürekli hazır bulunurlar. Çin bu konuda biraz geriden geliyor ama tarihin gösterdiği bir şey var. Kendini belli bir hedefe kitlemiş, bu konuda her şeyi yapabilen, alma, satma, sahtekarlık efendim her şeyi yapabilen her devlet öne geçebiliyor. Bizim burada bakmamız gereken Çin'deki Müslümanların ve Uygurların durumu. Şimdi bunu iki yönlü bakmak lazım. Çin'de yapılan zulüm yeni bir zulüm değil ama son zamanda inanılmaz boyutlarda dozu arttırılmış bir zulüm. Bunu niye yapıyorlar? Bir, ırkçılıklarından yapıyorlar tabii. Müslüman oldukları için yapıyorlar. Uygur toplumu Türk olan Orta Asya'ya dahil olduğu için bu isimler sonradan konmuş şeyler. Yani Uygur Türkleri tabii her zaman var. Çok eski bir kavim. Fakat oranın asıl ismi Türkistan'dır zaten. Doğusu, batısı Rusya ve Çin işgal ettikten sonra öyle isimlendiriliyor. <laughs> Yani oranın adı Türkistan'dır. Kazakistan dediğin, Kırgızistan dediğin işte birçok devlet isimleri Orta Asya'daki Rusya zamanında uydurulmuş isimlerdir. Yani bunların temel gerçeklikleri yok. Tarihi bir tutarlılıkları bile çoğunun yok. Dolayısıyla Doğu Türkistan deyince sanki eskiden beri hep Çin'in içinde yaşayan öyle bir şey yok. Bunlar işgal altına girmiş insanlardır. Kendi hanlıkları varken Kaşgar Hanlığı vesaire vesaire bağımsız yaşayan insanlar ve büyük medeniyet merkezleridir. Urumçi vesaire. Dolayısıyla Çin burada Artık kendi içindeki son farklı renkleri de yok edip dünyaya öyle çıkmak istiyor. Bunun ikinci boyutu nedir? Bu zulmü tabii ki Amerika Birleşik Devletleri, Batı kendi lehlerine kullanmaya çalışıyorlar. Zaten her ülkede bu gibi bir şey olduğu zaman işte insan haklarıdır, demokrasidir, o zulmü efendim gündeme getirme çok insani oldukları için yapmazlar bunu. Zaten insani olsalar kendileri işgal ettikleri yerde bir sürü milyonlarca insanı öldürmezler. Dünyanın ilk ve tek nükleer silahını siviller üzerinde Japonya'da iki yere atmazlar. Irak'ı o şekilde işgal edip iki buçuk milyon insanı öldürmezler. Suriye'deki bu savaşı arkadan destekleyip bu şekilde katliamlara müsaade etmezler. Bunu hiç unutmayın. Eğer Uygur katliamlarını, Uygurlar üzerindeki zulümleri Batılılar seslendiriyorsa o onların şu anda çıkarlarına uyduğu içindir. Yıllarca gene Uygurlara zulüm vardı ama kimse sesini çıkarmıyordu. Şimdi çıkarıyor. Neden? Ayrışma şimdi oluyor. Yani Çin'e vurma zamanı. Neyle vuralım? Hem buradan vuralım hem oradan vuralım. Yakaladıklarını kullanıyorlar. Onlar kullanıyorlar. Siyasette genelde sevgi, e, merhamet bunlar yoktur maalesef. İç siyaset, dış siyaset fark etmez. Burada sevgi, merhametli laflar olmaz. Burada kullanma ve işine gelme kelimeleri olur. Bu açıdan bakmak lazım ama inşallah yani Allah o kardeşlerimize yardım etsin. Çok sıkıntılı bir dönemde. Çin'in Afrika'ya çökmesi, orada Amerika'yla şu anda fiili bir soğuk savaş yapması, ülkeleri, ülkelerin başındaki hükümetleri satın alarak oluyor. Önce onlara büyük rüşvetler veriyor, bir ülkenin bütün madenlerini kapatıyor. Usullerini anlatıyorum. Dolayısıyla Uygur meselesinde de hükümetler üzerinde bu baskıları kullanıyor. Onlar çoktan zaten kredilerle yaptıkları liman yatırımı, yol yatırımı, demiryolu yatırımı gibi güya adı üstünde olan şeyler. Ama asıl onlar genelde rüşvet verilerek ülkeler tepesindeki insanlar bağlanarak yapılan şeyler. O yüzden bu Uygur mezalimini duymayanlar çok. Biz duymamazlık edemeyiz. Özellikle Türkiye Uygurların ilk baktığı yerdir. Tabii ki doğal olarak. Mutlaka bu konudaki sesimizi çok daha gür çıkarmalıyız. Bu adımı eğer bu noktada atamazsak Türkiye'nin de aleyhine olan çok daha fazla olumsuz gelişmeler arkadan gelebilir. Çin Türkiye'yi kullanmak ister. Niye? Avrupa'ya erişimde en önemli ülkedir. Tabii ki kendi hesapları var. Türkiye'nin de kendi hesapları vardır. Ama bu hesaplarımızı yaparken mutlaka kardeşlerimizi e, ana merkeze almamız lazım. Çin deyince durup düşünmek lazım. Dünyanın geleceğini gerçekten şu anda Çin belirliyor.